Tarih okumaları yapmak istiyorsun. Özellikle de milli mücadele dönemine özel bir ilgin var ama nereden başlayacağını bilemiyorsan sana güzel bir önerim var. Kronik kitaptan çıkan Dakikalar İçinde Milli Mücadele. Açık konuşmak gerekirse ben öyle üç dakikada felsefe, beş dakikada ekonomi tarzı kitaplardan hiç hoşlanmam. Ama bakın burada kimin adı yazıyor. Selim Erdoğan. Selim Erdoğan'ı dinlemeyi çok seviyorum. Dolayısıyla tereddüt etmeden aldım. İyi ki de almışım. Selim Erdoğan da söylüyor zaten. Milli mücadele gibi ciltlere sığmayacak bir tarihsel süreci dört yüz sayfada anlatmaya çalışmak değil amacımız. Daha fazla okumalar yapmak, daha çok ayrıntı öğrenmek isteyen okurlara bir başlangıç noktası oluşturmak. Bu kitapta benim çok dikkatimi çeken ve daha sonra ayrıntılı okumalar yapmak istediğim Mustafa Saghir olayı var. Mustafa Saghir bir İngiliz ajanı, Hint asıllı ve milli mücadele dönemini baltalamak, Mustafa Kemal'e suikast düzenlemek amacıyla özel bir savaş gemisiyle İstanbul'a getiriliyor. Oradan da Ankara'ya geçiyor. Mustafa Saghir'in çok fazla mektuplaştığı fark ediliyor ve istihbarat görevlileri tarafından bu mektuplar inceleniyor. Kağıdın sadece başında çok alelade sıradan cümleler olduğunu görüyorlar. İşte bugün Ankara'da hava çok güzel, bugün şunu yaptım gibi ve kağıdın boş olduğunu görüyorlar. Hatta bazı mektupların boş bir kağıt olarak gönderildiği fark ediliyor. Bir kimyagere incelettiriliyor ve bu kağıtlarda görünmez mürekkeple yazılan yazılar ortaya çıkıyor. Sonrasında maksadını itiraf eden Mustafa Saghir yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz yirmi bir sabahı Ankara'da idam ediliyor.